Daha önceki akşam kayan yıldızları seyrettik burada. Azat'ım demedi ne dilediğini. Ben bir bebeğimiz olsun dediydim. Ama Azat olmazsa ben ne edeyim bebeği? Tam şuramda bir kaya oturuyor Sıla. Ne yutabiliyorum ne soluk alabiliyorum. Azat'la buluşuncaya kadar yaşamla ölümün farkı yok artık.
Böyle konuşma Narin. Hepimiz için çok zor. Senin için daha zor, farkındayım. Azat sadece senin kocan değildi. Annen, baban, her şeyindi. Ama güçlü olmalıyız Narin.
Nasıl Sıla? Senin bildiğin bir yol var.
Birbirimizin hayatına girdiğimiz günden beri savrulduk durduk. Nereden bilebilirdik ki böyle olacağını?
Daha sen yokken, senden önce biz ölümü hiçe sayarak sevdik birbirimizi. Ölüm bizi ayırır sanıyorsun.